Elimizde solar güneş paneli voltaj regülatörü var. Cihaz çalışmıyor, ekran geliyor fakat ekranda güneşten enerji geliyor ve enerjiyi kesiyor gibi sürekli ibareler varmış. Hemen cihazın içini açtık. Bu cihaz daha önce açılmış. Transistörlerin arka yüzü metale değmesin diye kağıt koymuşlar. İlk önce transistörleri ölçeceğim. Bakın direkt kısa devreyi yakaladık. Hemen yanındaki transistörü de ölçelim. O da kısa devre durumunda. Bunların bir tanesi de kısa devre olmuş olabilir. Paralel bağlantıdan diğerinde kısa devre gösteriyor olabilir. Bir tanesi çok kararmış. İlk önce onu sökeceğim. Daha sonra diğerini ölçüp durumu belirleyeceğiz. Evet, ilk ölçtüğüm parça kısa devre durumunda, arızalı. Diğerinin ölçümü normale döndü. Parça numarası seksen N F yetmiş diye yanlış hatırlamıyorsam. İyice bir göstermeye çalışalım. seksen N F yetmiş. İlk önce bu parçayı temin edeceğiz. Parçayı yerine takacağız. yüzde doksan bir ihtimalle düzelecek. Parçayı temin ettikten sonra görüşmek üzere. Kolay gelsin.